Kıymetli misafirlerimiz, öncelikle Ötüken Fikir ve Sanat Kulübü olarak tertip ettiğimiz üç Mayıs Türkçülük Günü'nün yetmiş birinci yılına binaen bu vesileyle tertip ettiğimiz konserimize hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Normal şartlar altında böyle bir açılış konuşması yapılacağı zaman hepinizin malumu e, yüksek perdeden konuşmalar yapılır. Bazı nutuklar atılır. Ne kadar iyi bir çalışma yapıldığına dair, ne kadar iyi insanların bu organizasyonları tertip ettiğine dair. Ee, ben biraz bu alışılagelmiş durumun dışına çıkmak istiyorum. Çünkü bilenler bilir, kulüp başkanı olarak e, nasıl bir zor pozisyondan, zor süreçten geçtiğimizi en iyi idrak eden isimlerden bir tanesi benim. Bu gecenin tertip edilmesi için yaklaşık bir aydır elinden geleni yapan, gecesini gündüzüne katan, bize destek olmak yerine köstek olan, manadan çok madde bağımlısı insanlardan ziyade bizim yanımızda olan tüm kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Hepiniz sağ olun, var olun. Birkaç bir şey daha Birkaç bir şey daha eklemem gerekirse, Sezar'ın hakkı Sezar'a deyimini yerine getirmem lazım benim bugün. İkinci dönemin başında kulübümüzün açılış sürecinde tüm çalışmalarımıza rağmen destek bulamadık. Bunu bilen arkadaşlarımız biliyor. Böylesine zor bir süreçte bizim yanımızda olan, danışman hocalık teklifimizi kabul eden Tekin hocamız bugün maalesef aramızda yok. Elazığ'da gerçekleşen bir düğün sebebiyle katılamadı. Sizlerin huzurunda, sizlerin nezdinde Tekin hocama çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Hoş geldiniz.
Şimdi de sanatçımız Rahmet Safa'yı çok kuvvetli alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.